Üzerine düzinelerce kitap yazılan, defalarca filmlere konu olan bir olay. Vampirlik. Peki gerçekten var mı vampirler? Bilim bu konuda ne diyor? Geçmişte bu konuda hangi deneyler yapıldı ve ne sonuçlar alındı? Kahvenizi alın gelin. Bu mistik konuyu hep beraber inceleyelim. Vampir hikayelerinin kökeni simyacı Konrad Dippel'a kadar uzanır. 1963 yılında Almanya'da bulunan Frankenstein Kalesi'nde doğan simyager Konrad Dippel zamanının büyük çoğunluğunu anatomi ve simya alanlarında çalışarak geçirmekteydi. Kulesinde birçok kadavra bulunduran, hayal gücü hayli yüksek olan bu bilim adamı, söylentilere göre bir huni hortum ve yağlanma maddesi kullanarak ölü bir bedeni ruhunu başka bir bedene aktarmaya çalışmaktaydı. Geceleri mezarları kazarak ölü bedenleri çaldığı söylentisi yayılınca Dippel kasabadan kaçmak zorunda kalmıştır. Fakat yaptığı deneyler ve çalışmalar kulaktan kulağa yayılmış ve birçok eserin, hatta deneyin esin kaynağı olmuştur. Asıl adı Henry Frankenstein olan Romanya'nın Transilvanya bölgesinde 19. yüzyılda yaşamış, yaşadığı bölgede derin bilimsel çalışmalar yapmış bir doktor olan Transilvanya'nın doğusunda Biltrik Tepesi'nde gösterişsiz fakat esrarengiz şatosuyla bölgede hep merak konusu olmuştur. Doktor Henry Frankenstein halk arasında pek çıkmaz, araştırmaları için gerekli olan malzemeleri yardımcısı Mary Clarkson alırdı. Yarasalar üzerinde çeşitli deneyler ve araştırmalar yapan bir bilim adamı olan Frankenstein, Transilvanya bölgesinde bulaşıcı bir hastalık boy gösterdiğinde ise bütün araştırmalarını bu hastalık üzerine yoğunlaştırdı ve çözüm yolları aradı. Doktor Frankenstein ve yardımcısı bu illetten ne kadar sakınmaya çalışsalar da yaptıkları bir çalışma sırasında yarasa ısırmacı sonucu bu hastalığa yakalanırlar. Hastalıktan kurtulmak için çalışmalarına hız veren Doktor Frankenstein bu hastalığa panzehir bulmak amacıyla gece gündüz çalışır. Hastalığın kuluçka süresi bittiğinde Doktor Frankenstein'ın vücudu kana ihtiyaç duyuyordu. Doktorun ilk kurbanı yardımcısı Mary Clarkson'ın kendisi gibi yetim olan oğlu Robert Clarkson oldu. Artık şatoda yaşayan herkes birer porfiri hastasıydı ve kana ihtiyaçları vardı. Hastalık sebebiyle lanetlenerek asılıp kesilen binlerce insan yüzünden kısa süresi içerisinde Transilvanya nüfusu 1/3 oranında azaldı. Bölge halkı panzehir üretmesi için tüm umudunu Doktor Frankenstein'e bağlasa da artık doktorlar da onun gibi bir hastaydı ve kana ihtiyaç duyuyorlardı. Artık doktor ve şatodakiler bu ihtiyaçlarını giderebilmek için halk arasından kurbanlar seçmeye başladılar ve bir süre sonra Biltrich şatosunu panzehir üretilen bir yerden ziyade insan mezbahanesine dönüştürdüler.
Fakat çalışmalarına devam eden Doktor Frankenstein panzehir üretme konusunda çözüme ulaştı, panzehiri üretti. Fakat bu çözüm ona çok pahalıya mal oldu ve çarpıcı bir gerçekle karşılaştı. Porfirya hastalığı yarasalar üzerinde yapıldığı deneyler sırasında yanlışlıkla yarattığı bir mikroptu. Böylece hastalığın yaratıcısı olarak da tarihe geçen Doktor Henry Frankenstein günümüzde de vampirlerin babası olarak bilinmektedir. Günümüzde vampirlik olarak tabir edilen bu durum aslında porfirya hastalığı olarak 20. yüzyılın başlarında adını alacaktı. Porfirya hastalığı bulaşıcı bir hastalıktır ve bulaştığı kişilerde insan kanına susama, diş etlerinde çekilme, güneşe karşı aşırı duyarlılık ve kana ihtiyaç olma gibi semptomlara yol açmaktadır. Bölgede hastalık yaygınlaştığında bölge halkı bir anda vampirlere ve kurbanlara dönüşmüştü. Porfirya ve vampirlik arasında bağlantı ilk olarak atan ise biyokimyacı David Dolpin'dir. Dolpin'e göre porfirya hastaları gün ışığına maruz kaldıklarında vücutlarında belirgin değişimler meydana geliyor. Yüz derisinde çatlamalar, burun ve parmakların düşmesi, dudakların aşırı gerginleşmesi sonucu dişlerin sivri görünmesi gibi ağır porfirya hastaları bu nedenle gün ışığına çıkamamaktadırlar. Porfirya hastalarında görülen hemoglobin eksikliği nedeniyle oluşan kansızlık yüzyıllar önce hastaların kan içmesine sebep oluyordu. Sarımsak, porfirya semptomlarının ağırlaşmasına sebep olduğundan hastalar sarımsaktan sakınmaktaydı. Belki de dünyanın en önemli vampir araştırmacısı Rosemary Ellen Guillory, porfirya hastalığını bu durumlar için bir neden olarak kabul etmiyor ve dünyada gerçek vampirlerin olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. Gelly, kan hastalığının kan içmene tutkusuna neden olmasının vampirlik saymamaktadır. Neredeyse dünyanın yarısını dolaşarak 1000 sayfalık bir dosya oluşturan Gelly, çeşitli ülkelerdeki 100'den fazla vampir derneği ve insan ile görüştüğünü açıklamıştır. Hatta bu işi bir adım ileriye götürerek vampirlerin gördüğünü ve onlarla aynı ortamda bulunduğunu da söylemektedir. Günümüzde de vampir gibi davranan insanlar yok değil. Ancak bunların vampirliği tamamen psikolojik etkenlere dayanıyor diyebiliriz. Ya da Gelly'nin açıklamalarına baz alırsak denilemez mi? Gelly bu konudaki deneyimlerini şöyle paylaşıyor. Tanıdığım vampirler kesin ve dürüst inançlılar, bilinç düzeylerinde veya altında vampir olduklarına eminler. Onlar geceye ait, gizemi seviyorlar. Gün ışığına karşı duyarlılar ve en önemlisi bireysel yaşamları seviyorlar. Buna karşın sıradan insanlarla yaşamı paylaşmaktan hoşlanmamaktalar. Ancak kendilerine benzeyenlerle zaman zaman kan içmek için bir arada oluyorlar. Yaşamlarındaki değişim kontrol dışında olduğunda inandırıcılar. Vampire dönüşmenin onların insanlarda ve hatta kötülüklerden koruduğunun düşüncesindeler.
Vampir realistinde yaşayanların bazıları ruhsal çalışmalarla meşguller. Bu gruba ruhsal vampirler diyebiliriz. Ruhsal vampirler daha dışa dönükler çünkü çevrede insanların ihtiyaçları var, kurbanları bu yolla bulabiliyorlar. Onları tanımak daha kolay. Gece tipi olmaları ve musallat oldukları insanları birkaç saat içerisindeki tüm enerjilerini yitirmelerine dikkat edilmesi gereken olaylar. Peki siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.